Hah, telefonu aldı yine eline.
Kızım, babaannen de deden gittiği için üzülme diye sana en sevdiğin yemeği yapacağım.
Ha. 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 Ay ne yapacağız, ne yapacağız? Et mi yapıyoruz yoksa? Allah'ım şu turuncu çubuğu bırak baba ya. Ya kovalama. Işın kılıcı mı o? Çiv çuv ne? Ya çocuk doğru mu yaşayamadın adam Allah aşkına ya? Bir usludur, ne yemek yapacağız? Neyse belki ben sakin durursam o da bırakır bu işlerle uğraşmayı. Tamam hadi duruyorum ha. Aferin aferin. Ay bakayım mı?
Gel gel gel, çık bak bakalım, çık bak bakalım ne yapıyormuşum, çık.
Bakayım mı? Bakayım bakayım ne yapıyorsun? Ne yapıyorsun hadi bakayım.
Çık.
Çıktım bak. Sana yazıklar olsun. Ulan brokoli bile değil karnabahar mı yapıyorsun, bir de en sevdiğin yemek dedin ya. Ya baba. Oğlum kilo da vermişiz hala niye rejim yapıyoruz ya? Ben niye hala karnabahar yiyorum? Çıldırtma beni adam, ben artık et yemek istiyorum. Rica ederim. Kaldır dök şunu. De kavanoz kavanoz yapmış.
Kızım, yolda da bunları yiyeceksin.
Ne? Yolda da mı yiyeceğim? Da git lan.
Ne yapıyorsun?
Senden nasıl kurtulabilirim onu düşünüyorum.
Ne yapıyorsun?
Sağır mısın adam?
Oradan niye öyle bakıyorsun bana?
Allah'ım bir de utanmadan soruyor ya. 2 gün sonra yola çıkacağız. Kavanoz kavanoz karnabahar hazırlamışsın. Kim yiyecek onları? Sen de mi yiyeceksin? Baba.
Niye üzgün üzgün bakıyorsun? Ne oldu?
Baba gerçekten benimle muhatap olma rica ediyorum. Yani artık dalga geçtiğini düşünüyorum. Arkadaşlar rica ederim siz de şu nerede yemek yiyeceksek paylaşın. Ben gidip yemek yiyeceğim ya. Bu adam yemesin artık ya. Ben kendi başıma gidip yemek yiyeceğim artık yeter.